Değerli dostlarım merhabalar, dersime hoş geldiniz. Kısa kısa edebiyat serisine bu sefer meddah türüyle devam ediyoruz. Biliyorsunuz meddah geleneksel Türk tiyatrosunun önemli bir kolu. Dilerseniz ve hazırsanız konu anlatımına hemen başlayalım. Evet sevgili dostlarım, meddah geleneksel Türk tiyatrosu içerisinde yer alır. Geleneksel Türk tiyatrosunu göstermeye bağlı metinler içerisinde değerlendiriyoruz. Olay çevresinde gelişen metinler olarak adlandırılır. E bunlar da sanatsal metinlerin bir alt koludur diyeceğiz. Tarihsel gelişimine bakalım. Meddahlık nereden geliyor? Methetmek anlamından türeyen meddahın Orta Çağ'da Anadolu'ya Akınlar devrinde önde gelen beylere <clears throat> affedersiniz, önde gelen beylere ve kahramanlık gösteren akıncı yiğitlere destan ve çeşitli menkıbeler söyleyen saz şairleri geleneğinden çıkmış olduğu düşünülmektedir. Bazı Türk toplumlarında Dede Korkut Türk meddahlarının piri olarak kabul edilmektedir. Çünkü Dede Korkut biliyorsunuz ki Dede Korkut hikayelerinin anlatıcısıdır. Yazarı değil, anlatıcısı. E, meddahlık da bir nevi anlatma sanatı olduğuna göre gayet makul ve mantıklı. Meddah isim olarak on yedinci yüzyıldan itibaren kullanılmaya başlanmıştır diyeceğiz. Peki gelelim genel özelliklerine. Meddah taklitler yaparak hikayeler anlatan bir halk sanatçısıdır. Meddahlık bir bakıma tek kişilik bir gösteri, bir oyun sayılabilir. Yani günümüzdeki stand-up, Cem Yılmaz'ın, Yılmaz Erdoğan'ın, Ata Demirer'in yaptığı stand-up denilebilir. Meddah aslında tiyatronun çeşitli kişilerini kişiliğinde toplamış bir aktördür. Çünkü benim şu an size anlattığım gibi hikayesini anlatmaz. Canlandırarak, yani dramatize ederek anlatır. Bu bakımdan meddahlık bir dramatik sanattır arkadaşlar. Unutmayalım. Meddahın tek aksesuarı bastonu ve mendilidir. Meddah karşılıklı konuşmalar sergileyeceği zaman dedi, cevap verdi gibi kelimeler kullanmaz, şive taklitleriyle direkt olayı canlandırır. Meddahın anlattıkları gerçekçi halk hikayeleridir dostlar, unutmuyoruz. Konu sıradan kişilerin başından geçebilecek olaylardır. Meddah hikayelerini konuşma diliyle oluşturur. Tabii ki şiirlerden yararlanır. Anlatım ise kesinlikle düz yazı biçimindedir. Hikayelerin içinde şiir parçaları yer alsa da genel olarak anlatım düz yazı biçiminde, yani nesir biçimindedir. Evet sevgili dostlarım, Meddah ilk önce yüksekçe bir iskemleye çıkar ve ellerini birbirine, bastonunu da yere vurarak hak dostum hak diyerek başlar hikayesini anlatmaya. Bu sesleniş oyunun başladığına bir işarettir. Sonra kısa bir beyit okur. Mesela bilir misin nedir meddah? Biri biriyle halkı eder ıslah ve döşeme bölümüne geçer. Burası geçiş bölümüdür ki ondan sonra asıl bölüm olan hikaye bölümü gelir. Burada asıl özellik taklittir. Taklitlerden yararlanarak, şive taklitlerinden yararlanarak hikayelerini anlatır. Bu bölümde secili cümlelere rastlamak son derece mümkündür. Hocam seci ne demek? Düz yazıda yapılan kafiye.
Bu bölümden sonra oyunu sonlandırır. Meddah konuşmasını her ne kadar sürçülisan ettikse affola diyerek bitirir ve en sonunda kıssadan hissesini, yani hikayenin mesajını verir. Meddahlar hikayenin böyle en can alıcı yerinde hikayeyi durdurup insanların arasında gezip parasını toplayıp e, hikayesine kaldığı yerden devam eder. Bu da onların en büyük taktiklerinden biridir. Evet sevgili dostlarım, geleneksel Türk tiyatromuz içerisinde önemli bir yere sahip olan meddahlık geleneği budur. Umarım videoyu beğendiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum dostlar. Hoşça kalın.